Merhaba, bugünkü videomuz gördüğünüz gibi laiklik, laiklik konusunu işleyeceğiz. İlkokuldan başlayıp üniversiteyi bitirene, hatta üniversite bittikten sonra da karşımıza çıkan bir kavramdır. Laiklik ilkesi birçok kişi tarafında, birçok kanal ya da web sitesi tarafında yanlış tanımlanmaktadır. Laiklik sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değildir. Laiklik, devletin bir dininin olmaması, bir devletin, laik bir devletin bütün dinlere eşit mesafede olması, laiklik yani laik bir devlette devletin din işlerine karışmaması demektir. Laiklik ilkokullarda öğretildiği gibi devlet ve din işlerinin birbirinden ayrılması değildir kısaca. Bir kavram olarak laiklik şu anda ekrandaki yazıya bir bakalım. Dini olan ile dünyevi, yani bu yaşamda, bu dünyada yaşananların birbirinden ayrılmasıdır. Fakat laiklik ilkesi sadece din devlet işlerinin birbirinden ayrılması ile sınırlı kalamaz. Laiklik bir devletin içerisinde kaç tane din var ise, kaç tane inanç var ise bu din ya da inançlara, bu görüşlere o devlet saygı göstermek zorundadır eğer laik ise. Bunlara yaşam hakkı tanımak zorundadır. Bunun yanında bu inanç sahibi olan vatandaşlarına inançlarını, ibadetlerini özgürce yapabilmeleri için tüm önlemleri almalıdır. Yani anayasal bir güvence sağlamalıdır inanç sahiplerine. Sadece me- çoğunlukta olan dinin güvencesini değil, en azı olan kaç tane olursa ister ise bir kişi tarafından benimsenen bir din olsa dahi, bir inanç dahi olsa onu güvence altına almak zorundadır. Şu görsellere bir göz atalım öncelikle. Laiklik şöyle kısaca: devlet düzeninin ve hukuk kurallarının dine değil, akıl ve bilime dayandırılması, dar anlamda din ve devlet işlerinin ayrı ayrı yapılmasıdır. Yani şu şekilde açıklayabiliriz. Devlet din işlerine karışmamalıdır. Din işlerini din insanları yapmalıdır. Devletin görevi sadece yapılan bu işleri gözetlemek olmalıdır ve yasal güvencesini sağlamaktır. Laiklikte devlet Din, dini inançlar karşısında tarafsızdır. Yani dev, laik bir devletin dini olmaz. Devletin görevi din ve inanç özgürlüğünü sağlamak, halkın inancını yaşamasına fırsat vermektir. Mavi kısımda aslında laikliğin tam bir özetidir. Devlet ve hukuk kurallarının akla dayandırılması, bilime dayandırılmasıdır. Din ve inanç özgürlüğünün karışılmamasıdır. Din ve inanç özgürlüğüne devlet asla karışmaz. Atatürk ilke e, ilkelerinde ise biliyorsunuz e, bütünleyici ilkeleri, bütünleyici ilke ise akılcılık ve bilimsellikti, laiklik, laikliğin. Şöyle anayasamızdaki maddesi ve anayasamızda yazdığı şekliyle bir de laiklik ilkesinin genel özelliklerine şöyle bir göz atalım. Evet, laiklik herkesin dini vazifelerini özgürce yerine getirebilmesini, devletin tüm inançlara aynı mesafede durmasını sağlar. Burası çok önemlidir sevgili takipçiler. Tüm inançlara aynı mesafede olmak zorundadır. Yani laik devletin resmi bir dini olamaz. Laik devlet hiçbir dine üstünlük tanımayı amaçlamaz. Yani hiçbir dine üstünlük tanıyamaz. Şu din şu dinden daha üstündür dediği anda orada laiklik ilkesi yok olmuş demektir. Laik devletin bu özelliği toplumsal barışın da büyük a, anlamda sağlanmasına yardımcı olur. Çünkü bütün dinlere eşit bir devlet, o devlette, o devletin sınırları içerisinde yaşayan insanların da barış içerisinde yaşamasına olanak sağlayacaktır. Laiklik teokratik yönetimlere taban tabana zıttır. Teokrasi neydi? Bir devletin dini kurallara göre yönetilmesiydi. Bir devlet dini kurallara göre yönetiliyorsa orada laiklikten söz edilemez. Onun için zıttır. Laiklik dinin devlet yönetiminde ve toplum üzerinde bir baskı aracı olarak kullanılmasını engeller. Evet, laik bir devlette din kesinlikle bir baskı aracı olarak kullanılamaz. Suçtur çünkü laik bir devlette dinin bir baskı aracı olarak kullanılması. Mesela herhangi birine Müslüman bir ülkede sen Hristiyan mısın yoksa, sen ateist misin yoksa dendiği zaman bu bir baskıdır. Bu bir mahalle baskısıdır. İşte laik devletlerde bu tür söylemler suçtur, yasaktır ve laik devlet bunları önler.
Akılcılık, bilimsellik, laiklik ilkesinin bütünleyicisidir demiştik. Peki Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nda laiklik nasıl ele alınmıştır? yirmi dördüncü maddesinde din ve vicdan hürriyeti, herkes vicdan, din, inanç ve kanaatlerinde hürriyet sahibidir diyor. on dördüncü madde hükümlerine aykırı olmamak şartı ile, çünkü on dördüncü madde herkes eşittir diyordu. Şartlarıyla ibadet, din, ayin ve törenlerde serbesttir. Herkes istediği şekilde ayinini, ibadetini yapabilir. Bir Alevi, bir Hristiyan, bir Musevi istediği şekilde ibadetini yerine getirebilir. Bir Alevi cem törenlerini yapabilir. E, günah çıkarmayı Hristiyan yapabilir. E, herkes istediğinde özgürdür diyor o yirmi dördüncü madde. Kimse ibadeti, dini ayin törenlere katılmaya, dini inanç kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz. Evet, burası da çok önemli. Hiç kimse herhangi bir törene, herhangi bir inanç ritüeline katılmaya zorlanamaz ve hissettiklerini, o konuda düşündüklerini açıklamaya zorlanamaz. Dini inanç ve kanaatlerinden dolayı kimse kınanamaz, suçlanamaz. Kimse devletin sosyal, ekonomik, siyasal, hukuki temel düzenini kısmen de olsa, evet burası da çok önemli. Siyasi, hukuk, ekonomi temel düzenini kısmen de olsa din kurallarına dayandırmaya veya siyasi veya kişisel çıkar yahut nüfus sağlama amaçlarıyla her ne olursa olsun, yani siyasette dini kullanmak yasaktır diyor yirmi dördüncü madde. Daha açık bir şekilde dini veya dini duygularını yahut dince kutsal sayılan şeyleri istismar edemez, kötüye kullanamaz. Anayasamız siyasette dinden söz edilmeyi yasaklıyor diyor. Kötüye kullanmak, istismar, kendi çıkarı için hiç kimse dini kullanamaz diyor. Anayasamız bunu yasaklamıştır. Evet, laiklik ilkesi ilkokullarda bize öğretildiği gibi sadece din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması değildir. Devlet tüm inançlara eşit mesafededir. Tüm inançları ana inançlara anayasa güvencesi sağlamak zorundadır. E, laik bir devlet din işlerine karışmaz, o işi yapan insanları sadece gözetir. Laik devlet her alandaki yönetim, akıl ve bilim çerçevesinde gerçekleşir. Evet, laik bir devletteki devletin her alanındaki yönetim akıl ve bilime dayanır diyoruz. Evet, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Yorumlarınızı, eleştirilerinizi yorum kısmına lütfen bekliyoruz. Hoşça kalın.